Oraya gidemeyiz ki.
Niye?
Şuraya atlayalım bak.
Ne?
Aa bak işaretledim gel.
Ne var oğlum orada ikimiz ya? Ne çıkartacağız oradan? Etrafında hiçbir şey yok.
Tamam haydi. Aa, atlıyorum, takip et beni.
Tamam ben seni takipteyim.
Tamam, gidebilecek mi oraya kadar?
Şu önümüzdeki yeşil alanın etrafı güzel la, oraya atlayalım.
Bakalım dur. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz bakalım.
Aa burayı la burayı. Kimse de gelmiyor. Atla buraya atla.
Bekle dur. Aa şuraya atlıyorum bak. Önümüzdeki. Sen benden çıktın mı sen takipten?
Gelsene oğlum. Nereye gidiyorsun?
Ama şu önümüze gidiyorum gel. Gel.
Gel la buraya. Ha tamam doğru yere gidiyormuşsun zaten.
Gidiyorum. Oğlum sakin ol ya. Oğlum yapma şovu ya. Yapma ya.
Oğlum öyle bir görünüyorsun ki sanki şeye gidiyormuş gibi göründün.
Vallahi ya.
Karşı tarafa.
Biliyorsan gel la bro. Şimdi çantayı oğlum iki, ikinci seviye varken niye bir alıyorsun sen ya? Dur şunları al bakayım. Topla topla topla. Topla. Bunların hepsini topla. Topla bunu topla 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 topla. Aa, aynen. Aynen. Aa, arabamız da var. Çok güzel.
Var mı? Tamam. Çok iyi.
Aynen.
E, evini. Bir ara varmış burada.
Yani kontrol ettim de kayıt alıyor mu diye de alıyormuş. Şimdi
Ve kar doksan sekizde buldum. Dürbünle bulduk. Şimdi bunu buraya koyalım. Bunu buna çakalım. üç çarpı dürbün var istersen verim.
olabilir. Ee, duruma göre haberleşelim. Oğlum.
Bunu alayım.
Çelik yelek. Aa ben buldum tamam. Gerek kalmadı. Ay.
Ne oldu? Ne buldun yine?
Çok iyi be. doksan sekiz. Zıng zıng.
Sen ne buldun? İyi baba iyi. Şovlar başlasın o zaman.
Buna yapıştıracağım şimdi dur. Yansın. Kaskımızı düzeltelim önce. Bunu attım mı?
Çıktı bulduk. Yalnız Kar doksan sekizde bende ne eksik?
üç x hariç taktım ona. üç x'ler ne çıktı ya? E, üç x'i.
Al Kar doksan sekiz bir tane daha var burada. dört çarpı dürbün var. Lazım mı?
Hı?
dört çarpı dürbün var, lazım mı?
dört çarpı mı? Daha tabi lan. Ver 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 ver. O topla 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 topla. Topla bana ver.
Verir mi?
Kanka var ver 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 ver. Ne varsa ver.
Al işaretledim. üç çarpıyı da atıyorum.
Tamam dur. Sen alamıyor muydun?
Oğlum burada kaç tane dört çarpı var? Gel buraya işte.
Tamam geleceğim.
Şey çanta yer kalmadı ya.
Ne çantası?
Doldurun lan fullüm. Oğlum ne eksik? Ay ne fazla bak var. Şunu atayım mı hiçbir şey ya.
Kanka ayarlayacağım dur. Üstümde şey yok ya. Ee,
Kanki ben dört çarpıyı alıp geliyorum dur. Çantayı al boş şey mermi boşalttım biraz da.
benim de boşalttım. Şu an seksen beş mermim var.
Aa avuk var.
Şeyleri.
İstiyor musun?
Avuk mu?
He.
Avuk. Oo, av, avuk alırım. İşaretlesen geliyorum şimdi.
Tamam o zaman dürbünü de onun yanına atıyorum. dört çarpıyı. Al kardeşim sana.
At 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 at.
Burada ne ararsan var.
Toplayacağım ben hepsini dur.
Baba neredeyiz? Oo. Harita nereye vermiş? Karşı adaya vermiş la.
Aş, dur dur dur. M yirmi dört buldum dur.
Oo kanka.
Hı.
Oğlum her zaman.
Ama bir susturucu bulsam var ya şuna.
Oğlum kanka Kar doksan sekiz daha iyiymiş her zaman.
Ha evet. Hadi hadi. Çıkalım bence kanka buradan. Ben de,
Hem arabamızda sıkıntı yok. Sıkıntı yok, arabamız var.
ben de bir susturucu var. El bombası falan da alayım lan. Kanka arabaya binince haber ver. Ben az sen silah alana kadar şey arıyorum şuna bir susturucu. Yani alev gizleyici. Ve buldum. Haha. Tamamdır kanka ben fullüm. Şimdi ağzına sıçtım herkesin.
Nasıl oluyor?
Alev gizleyici buldum. Dipçiyi buldum. Her şeyi tamamladım baba, daha ne yapayım?
Öyle iyi.
Aldım mı oku?
Ha? Alıyorum bekle.
Hadi ya çatışmaya girelim artık.
Hı. Burada bir sürü şey varmış lan.
Attık daha baba hepsini.
Avuğa şey buldum la. Susturucu buldum.
Allah bir buçuk dakika kaldı. Daha karşıya geçeceğiz.
Ha. Dur geliyorum şimdi, geliyorum bekle. Ne? Burada bir kit var. Kit istiyor musun?
On bir sürü aldım hadi daha.
Dur bekle.
Karşıya verdi oğlum şeyi.
Herkes geldim.
Haydi. Kanka e, alan şey var, oraya gitme, düz gitme, düz gitme. Alan şey var orada.
Ne?
Dalga var, arabamızı bozacak.
İyi gördüm lan. Hayda, şu tarafa gideceğiz. Köprü ta nerede?
Haydi.
Köprü öbür tarafta.
Soldan gitsen daha iyi diye kanka.
Tamam bir dakika. Oğlum şey var orada.
Kanka yine alana giriyorsun bak, dalga alana giriyorsun, dalgalı alana. Sıkıntı yok, canımız sıkıntı gitmez, sıkıntı yok.
Allah kaçtı.
Kanka adamların üstüne doğru sürüyorsun.
Tamam siktir et onu. Oğlum doğru mu gidiyorum amına koyayım ya? Tamam bir.
Kanka ne yapıyorsun?
Haritaya bakıyorum, sakin ol ya.
Sol yap, sol yap, hafiften sol yap. Ha.
Kurtaracağım oğlum bizi. Cehennemin içine gireceğiz. O köprü tutan var mıdır la? Kanka dikkat et.
İlla ki biri vardır.
Mecbur geçeceğiz. Ya arabaya geçeceğiz ya arabası geçeceğiz. Ne diyorsun?
Bas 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 bas. Köprü sıkıntı yok yok. Rampalı köprü. Problem olmaz.
Cam atalım mı? Etrafta kimse yok. Az bir dakika.
Ben...
Kimse yok. Bas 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 bas. Araba.
A- araba geliyor. Bas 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 bas.
Ne ara geldi amına koyduğumun evi ya.
Ama arabaların pert ettik kanka.
İndirdin mi arabasını?
Ay, yani şey duman içindeydi. Sağlam yediler yani benden. Ulan siz misiniz bizi baskın yapan lan?
Ne ara çıktı lan? Kimse yoktu etrafta. İki bir cam bastım dedim anasını satayım ya. Gerçi bastığım yerde mal gibi yerdi de.
Kanka e, arabaya kötü bekleyelim mi burada?
Bence de. Şurayı tutalım.
Ha?
Bence de şurayı tutalım.
Bekle. Bekle, çık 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 çık.
Cam bas. Geç basmışım.
Yok, yok, cam var bende.
Ben basayım o zaman.
Aa bak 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 bak.
İşaretle geleyim hemen. Geliyorlar mı?
Aynen. Orospu çocuklarını vuramadım ya la.
Abi. Onlar değil mi lan?
Kanka. Ha, onlar onlar peze, arabayı değiştirdiler pezevenkler.
Kaçtılar.
Kanka tepeye gittiler bak şuraya.
Ay arkaya arkamızda olan çekti. Gel arabaya gel arabaya.
Aynen arka. Gel gel.
Şuna gel kanka.
Arabaya gel diyorsun. Haydi.
Oo saydırıyorlar. Kaç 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 kaç. Nereden saydırdılar lan?
Yukarıdan da.
Sen yukarı gitme o zaman tepeye.
Yok yok ben sağ- yukarıdan şuradan gideceğim. Hızlı da gidiyormuş ha şerefsiz.
Kaç kaç kaç. Nerede ipne?
Sıkıntı yok. Vuram vuramaz bizi.
Hayır müsait güzel bir yerde bizi sal. Burası çok arabayla gidinecek yer.
Şuraya gel. Şuraya, şuraya doğru gel. Şuraya gel.
Taşın oraya tamam.
Şurada kal. Gel gel. Burada yata kanka.
Şurada tepe oğlum baksana arkamız tepe.
Burada yat.
Çıkalım mı şuraya?
Tamam gel oraya gidelim gel.
Nereden buldun amına tam ortaya aldın bizi.
Araba da geliyor ama bak.
Tam çok yan yana yürüme.
Şuraya gel.
Sağa sola bakarak git de.
Yat şimdi aşağıya. Sen adam adam gelir buraya kanka.
Yüzde yüz. Taşın tepesine çıkılıyor mu lan? Ha buraya.
Yani İlla ki adam vardır orada. Kanka her şeyini fulle.
Aynen.
Gel gel kayalıkların oraya gidelim.
Motor sesi var. Fark ettin mi? Ya ben gitme diyelim derim ya.
Tamam sen dur orada kanka. Ben çok yan yana durmayalım zaten. Ben gözetleyip geliyorum hemen. Helikopter.
Ya sıkıntı yok da. Anasını iki, anasını nikahına verdi görüyor musun?
Az siktir. Gel gel.
Tam da var drop'un ve olduğu yere verdi anasını.
Herkes nerede amına koyayım ya? Gelsene oğlum. Ben taraya taraya geldim, kimse yok oralarda.
Gidiyorum. Kanka millet indiriyor zıng zıng ya. Aha. E, ne, ne senin tarafta adamlar var ha.
Aynen.
Sıkıyorlar. Pompon sıkıyorlar kanka pompon. Son kaç kişi? yirmi dört kişi var. Yani yirmi iki kişi daha var.
Oğlum artık kafa atacağım ya. Böyle oyun mu olur ama?
Sen mi sıkıyorsun?
Ananı sikeyim. Kaçırdım adamı.
Evet, sen beni beklesene ya. Ay, niye acele ediyorsun? Soldan gideyim. Ah.
Gitme gitme gitme. Vuracak seni, arkama gel. Ağacın oraya bir yere saklandı.
Dur bekle. Dur.
Sen mi attın?
Ben atıyorum.
Aha. Çok uzak mesafede. Haydi onu az siktir be. Ağacın orada. Aa!
Ay.
Nasıl ama?
Saplarım bak.
Şov yapıyoruz kardeşim sağlı sollu senle. Geldi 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 önümde.
Nerede? Nerede?
Önümde.
Ha gördüm. Bekle gör, bekle gördüm. Şerefsiz.
İki kilimi alırım baba.
Koş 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 koş.
Koş, çok kötü vuruyor. Tamam tamam. Zaten huduttayız. Kardo sen tepeden gel.
O pezevenk pezevenk öldürmüşüm.
Sen tepeden gel. Çok ben indim aşağıya çünkü. Arkalayabilirler, sen beni koru.
Şey e, şey yapıyorum. Dur, ağrı kesici atıyorum. Son bir buçuk dakika.
Tamam ben de vurayım o zaman.
Şey yenile şarjörlerini yenile.
İndim.
Aa şurada adam var.
O sen de kanka, ben o tepeyi göremiyorum. Tepenin altında mı?
Öl oğlum öl. Ha. Ana.
Helal.
Sıkıyorum sıkıyorum elim pezevenk ya.
on üç kişi kaldı kardeşim. Yani ikimizi çıkarttığımızda. Ama arkamdan gençlere çok pis tırsıyorum ha.
Araba geliyor.
Nereden?
Tam arkamdan geliyor şu anda. Tam arkamda araba.
Geçti mi? Nereye gitti?
Bilmiyorum kanka. Ona geçeyim de ben. Lan.
Evin içindeler mi acaba ya? Şuradalar mı acaba? Tabii ki buradalar. Buradalar buradalar. Benim evin içindeler. Bir kişi gördüm mü? Takım var mı bilmiyorum. Basayım mı la?
Evet. Peki, çok ileri gitmişsin kanka.
Basayım mı? Evin içindeler.
Kanka basma basma. Uzaktan indirebiliriz, indireceğiz, bekle canım. Az az sabret. Arkamda adam var mı diye korku yapıyorum. Geliyorum senin oraya doğru.
Attık. İndirdi beni. Gel koş koş koş. Aldı lan beni. Orospu çocuğu aldı beni.
Bekle dur.
Ben biraz vurdum onu kanka. Yalnız basma. Ben beni görmemiştir diye bastım ama. Yemedi orospu çocuğu. Sesimi mi duydu, ne yaptı?
Az siktir be. Orospu çocuğunu görüyor musun?
Nereden öldün oğlum?
Nasıl? Bilmiyorum ki, izle.
Arkandan mı geldi?
Arkamdan geldi galiba pezevenk.
Lan korktum başıma geldi ya. Dedim kesin arkadan gelir amına koduklarım dedim. Bizi indirirler.
Görüyor musun? Tam sağımdaymış herif.
Ana.
Tam sağımdaymış, görüyor musun? Beni lootluyor pezevenk şimdi.